Dünyadan atlasam. Kızlar tav şu an. Bak şu hareketi görüyor musun? Vin Diesel benden öğrendi kardeşim.
Bahattin Bahattin geçerken mi?
Bak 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 şu hareket.
Bahattin geçerken.
Yasin bak şimdi uçuyoruz kardeşim. Bu tut. Bak bak şu. Oh oh.
Anlıyorum.
Dur gel şuradan benzin bulalım. Dur. Benzin bak gel. Gelsin. Gideceğiz oğlum. Bak bak. Harbi zehir ha. Yasin. Yasin lan adamlarla. Yasin çok gaza geldi. Gel gel. Araba bulalım. Şarkı hazırda dursun. Yasin harbi zehir ha. Oh patlamıyor Yasin. Yasin patlamıyor. Boss. Yasin önümüzdeler. Yasin önümüzdeler. Yasin müziği ver, müziği ver. Yasin müziği ver. Yasin müziği ver.
Sikeceğiz oğlum.
Harbi zehir ha Yasin. Yasin müziği ver oğlum. Bahattin'in çıkışına yetişeceğiz daha dur. Geç kalmayalım şimdi. Ya ben sana Bahattin'in çıkışını kaçıracağız diyorum, az daha diyorsun ya. Çok sinirliyim şu anda.
Seninle sakinleştirir.
Tofaşımı bulmam lazım.
Tofaş. <laughs>
Ama Toros olması lazım. Başka arabayla.
Kanka Tofaş buldum ben. Tofaş buldum. Hangisi Bahattin Güney'e uygun kanka?
Ha?
Hangisi Bahattin Güney'e uygun?
Sen takip etme. Sen buna gel Yasin, buna gel. Çatışacağız oğlum. Senin koruman lazım. Benzin buldun mu hiç?
Buldum kanka. Aa, benzini bıraktım lan. Geri eski yere girdim.
Yasin ölüme zaman. Şaka şaka.
Ayaklara bak çıplak ya. Oğlum Bahattin Güney'in çıkışına böyle gidemezsin. Git ayakkabı bul gel kendine. Yasin müziği ver bakayım. Bu moda girmem lazım. Moda girmem lazım. Hah. Bak şimdi. Trenle yarışacağız trenle. Gel lan buraya. Hadi oğlum. Gördün mü? Hızlı Öfkeli de var ya, o sahneyi şey yapmaya çalıştım. Bahattin'e geldik dur. Hadi. Selam kızlar. Ben tabii şimdi Bahattin'e gitme zamanı geldi. Bak şu hareketi görüyor musun? Bak bu sana yavşıyorum hareketi. Bak kolumu atıyorum bak, görüyorsun değil mi? Gelsin kahve içmeye ne? Of.
Var mı bir tane kanka?
Fakir köpek içemezsin. <laughs> Nasıl çatışmaya hazır mısın? Pardon, Bahattin'e gidiyoruz. Çatışmaya başlıyor. Bahattin daha önemli. Görüyor musun araba nasıl kükürüyor ama. Kızlar buna hasta hasta.
Hasta şey oluyorlar. Çeşme oluyorlar kanka.
Çeşme ne demek oğlum?
Şey oluyorlar. Düden şelalesi oluyorlar.
Nükleer şeyler. İşte benim pezevenk arabam. Hem de yeşil ha. Şu sese bak Yasin bak. Ara gaz vereyim bak. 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 Görüyor musun? Vitese girmiyor araba. Dur dur. Benzin lazım.
Mo aç.
Bahattin'in kızlara ayıp olmasın.
Bahattin'e nereden gidiyoruz kanka?
Oğlum Bahattin'in yolunu unuttum. Uzun zamandır gitmiyorum biliyor musun? Bak bak. Üf.
Uy.
Toz duman. Gördün mü? Kızlar bağırıyor. Yasin, Yasin kaç Yasin. Tara rastgele tara.
Gördüm kanka adam.
Bakın kaçış operasyon. Yasin sıkıştık. <laughs> Yasin sıkıştık.
Sıkışmadı.
Yasin vitese girmiyor araba. Yasin helal olsun. Yasin vursan adamları.
Dur kanka, nerede adam oldu? Adam yerde yatıyor kanka, dur.
Yasin araba vitese girmiyor Yasin.
Çıldıracağım.
Bak bak toz duman hali. Görüyor musun? Bak bak. Yasin vur adamları Yasin. Yasin gel gel. Yasin bu işi legal yoldan halledin. Ver şarkıyı baba. Yasin kaçış planı şarkıyı ver. Geleyim oğlum. Geleyim bekle.
Lan reenkarne açıldı kanka.
Yasin hiç canım yok lan. Böyle bir şey olabilir mi? Lan. <laughs>